Kadınlar ve kuşlar birbirine çok benzer. İkisini de elde tutmak zordur. İncitmeden sevmeli. Zira birinin kanadı çabuk kırılır, diğerinin kalbi.
Hani fani bu hayat, ümit bağlayamam. Olmadı diye oturup ağlayamam.
Kanadı kırılan kuş uçamaz.
Gönlü geniş olan sükutu öğrensin.
Kalbi kırılan kadın uzaklaşır.
Sevgimi yok yere ele bağlayamam. Gelip mi diye hayallere sığınamam. Kemale eren kendinden versin. Sevdim kaç kere bilemem, yaşadım. Yok inkar edemem, bıktım. Senle baş edemem ben. Zaman öyle de geçiyor, hayat böyle de bitiyor ama umudum cennetten.